Evet, herkese merhabalar. Mevzu Derin'deyiz. Alan YouTube kanalındayız. Ee, uzaktan bir bağlantı yapacağız bugün. Gazeteci meslektaşımız Kazım Kızıl'la e, Mevzu Derin'i çekeceğiz. Kazım, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Onur. İyi yayınlar.
Sağ ol. Evet, şimdi değerli izleyenler, e, Heyet Tahrir Şam grubu, yani Şam Kurtuluş Ordusu Türkçe adıyla e, on iki günde e, İdlib'den başladıkları yürüyüş Şam'da son buldu. Esad devrildi, Rusya'ya gitti. E, Şam'ı H T Ş ele geçirdi. Daha doğrusu Suriye Devleti'ni ele geçirdi. Tabii e, bu Türkiye coğrafyasında e, Suriyeliler tarafından mutlulukla karşılandı. E, yaklaşık e, dört beş milyon Suriyeliden bahsediyoruz. Özellikle de Türkiye'deki, ama sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın, yani Avrupa'nın çeşitli yerlerinde mülteci olarak yaşayan e, birçok Suriyeli e, Esad'ın gitmesini e, kentin meydanlarına çıkarak kutladı. E, tabii bir e, yapılan konuşmalarda, Suriyelilerin yapmış olduğu açıklamalarda öne çıkan e, gelişmelerden birisi tabii ki de Esad'ın e, devrilmesi, ancak memleketlerine, memleketlerimize geri döneceğiz mesajları ön plana çıktı. Şimdi gazeteci meslektaşımız Kazım Kızıl da e, Hatay'da Cilvegözü sınır kapısında e, yaklaşık üç gündür e, tabiri caizse sınırda yatıp sınırda kalkıyor. E, oraya gidiyor, röportajlar yaptı. E, gerçekten kıymetli gözlemleri de var Kazım'ın. E, biz bugün Mevzu Derin'de ele alacağımız konu biraz bu sıcak gelişmeleri yorumlamak, oradaki gözlemleri e, sormak e, Kazım Kızıl'a. E, Kazım, öncelikle şuradan başlayalım. Ya üç gündür oradasın değil mi? E, senin gözlemin nelerdir? E, buradan başlayalım, daha sonra ilerleyeceğiz.
Evet sevgili Onur, dediğin gibi üç gündür buradayım. Burası Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısı. Sınır kapısı Reyhanlı merkezinde yaklaşık dokuz kilometre uzaklıkta. Reyhanlı'da e, Hatay'a e, yaklaşık otuz beş kırk dakikalık bir mesafede. İlk gün itibariyle burada bir yoğunluk diyebileceğimiz, çünkü normalde bu sınır kapısına geçişler yoktu. O yüzden buradaki herhangi bir kalabalık yoğunluk olarak adlandırılabilir. Ancak sondan başlarsak eğer, buradaki yoğunluğu izdiham, akın, işte e, binler e, Suriye'ye dönüyor şeklinde hani bu kelimelerle anlatamayız. Ama tabii ki bir yoğunluk var. İlk gün bizlerle sayıları paylaştılar. Toplam iki yüz on altı Suriyelinin geçtiğini, bunların doksan sekizinin geri, gönüllü geri dönüş kapsamında Suriye'ye geçtiğini e, ilettiler yetkililer bize. Ancak dün herhangi bir sayı vermediler. E, yani benim öğrendiğim hani popüler tabirle kaynaklarımdan öğrendiğim bilgiye göre dün dört yüz civarında ama bu teyit edilmiş bilgi değil. O yüzden bir e, spekülasyon da olsun istemem. Ama yüzlerle ifade edilebilecek bir geçiş oldu dün itibariyle. Bugün biraz daha yoğundu. İşlemler de biraz daha hızlıydı. E, o yüzden şu anda bariyerler çeviren ve e, kuyruk oluşturulan noktada çok küçük bir grup var. Onların da geçişiyle birlikte muhtemelen bugün de mesai bitecek ve sınır kapısı kapanacak. Umarım bugün e, bizimle sayıları paylaşırlar. E, ama evet, şu anda burada geçişler, e, sınır kapısından Suriye'ye doğru geçişler e, yoğun, tırnak içinde yoğun bir şekilde devam ediyor diyebiliriz.
Evet. Bir de zaten Cilvegözü sınır kapısı şu an zaten arka planında da orası var. Oradan bu yayını gerçekleştiriyoruz. Böyle çok tabii ki de İpsala gibi, İpsala sınır kapısı bir geniş bir yolda olmuyor bu oradaki sınır geçişleri. Tabii dar, dar, dar bir alan. Geçişler zaman da alıyor ve tabii ki de şu durum da söz konusu değil mi? Şimdi her Suriyeli ya ben gideceğim deyip gidemiyor galiba. Öyle bir şey de var değil mi? Sınırda belli bir sorguya da çekildikleri haberleri var. Doğru mu acaba bu? Nedir? Ne soruyorlar? Nasıl geçiş olabiliyor peki oradan?
E, sorguya çekiliyorlar tabir, e, tabiri doğru olmayabilir ama tabii ki bazı prosedürlerden geçiyorlar. E, normalde e, savaş olduğunda ülke, Türkiye'ye girişlerde e, çok bir prosedüre uyulmamıştı ama en azından çıkışta uyuluyor. Nedir bu prosedür? Önce bir, buradan bir iki kilometrelik mesafede bir e, kontrol noktası var. Oradan geçiliyor ve burada bariyerlerle oluşturulmuş bir alan var. Orada e, kuyruğa sıraya giriliyor. Ve peyderpey küçük gruplar halinde jandarmanın gözetiminde göç idaresinin e, mobil hizmet birimine götürülüyor bu e, Suriyeliler. Orada kimlikler teslim ediliyor. E, gönüllü geri dönüş kapsamındaki listeden düşürüyor. Buradaki kaydı siliniyor. Parmak izi alınıyor ki zaten kimliği varsa parmak izi vardır ama e, onlar da alındıktan sonra bu sefer sınır kapısından e, geçiş sağlanıyor. Tampon bölgede de artık orada e, edin, yani orası arka tarafa düşüyor. Yani daha doğrusu Suriye tarafına düşüyor. Oradan da otobüslerle e, gerekli yerlere götürülüyor. Yani buradan kesin dönüş yapmak istemeyenlerin geçişlerine izin verilmiyor. Bu önemli. E, o yüzden de ilk günde iki yüz on altı kişiden doksan sekizi e, e, gönüllü geri dönüş e, kapsamında geçtiğini söylemiştik. E, dün ve bugün itibariyle sayılar artmış durumda. O sayıları net bilmiyoruz ama uygulanan prosedür bu. Ayrıca eğer burada hukuki bir durumu varsa, söz konusuysa, e, işte vergi, trafik e, cezası gibi veya az önce karşılaştığımız bir iki e, olay oldu. E, çünkü bir özel e, aileden kaynaklı bir hukuki problem vardı. Onların geçişine izin verilmedi. O prosedürlerde işte vergi cezası varsa, trafik cezası varsa onları ödemesi gerekiyor veya diğer hukuki e, sıkıntıları varsa onları çözmesi gerekiyor. Ardından e, kimlikler bırakılıp e, Suriye'ye geçiş sağlanıyor.
Evet, o prosedürlerden geçmeleri gerekiyor. Şimdi bir yandan da e, bu işte e, Esad'ın devrilmesi sonrası e, şu algı da oluşturuldu e, bir şekilde, işte Suriyeliler artık memleketlerine gidecek e, şeyleri, açıklamaları yapılmaya başlandı. Şimdi sen oradasın, oradaki eylemleri de takip ettin. Ben de burada İstanbul Saraçhane ve Beyazıt'a gitmiştim. E, oradaki Suriyelilerin işte Esad sonrası yapmış oldukları kutlamaları takip ettim vesaire. Ben de işte konuştuğum insanlara işte çok güzel Türkçe konuşan insanlar bu arada. Yani çünkü yirmi yaşında, on yaşında gelmiş bir gençle konuşmuştum. Yani ne, ne, ne düşünüyorsun? İşte Esad gitti, ben artık memleketime dönmek istiyorum. E, dedim peki şey yani, yani sonuçta sen burada bir okula gittin, burada bir okul hala okuyor bu arada öğrenci. E, nasıl olacak o? Yani ilk etapta gideceğim, bir göreceğim o toprakları. Sonuçta benim toprağım, hafızamda yok demişti. Aslında birçoğu da böyle. Ancak sosyal medyada ve televizyon kanallarında şöyle bir algı var. Herkes akın akın sınıra gitti e, yorumları yapılıyor. E, hatta bu yorumlar bazı gazeteciler ve eski siyasetçiler, milletvekilleri tarafından da sosyal medyada e, fotoğraflı bir şekilde paylaşılıyor. Neyi anlatmak istiyorum? Eski A K P milletvekili Orhan Miroğlu mesela e, yani şey paylaşmış Kazım. E, Esad rejimi çöktü, işte artık Suriye özgürleşti. Milyonlarca, binlerce Suriyeli şu an diyor Cilvegözü sınır kapısında diyor. Paylaştığı fotoğraf Çin. Yani hocam Avrupa'nın hiçbir yerinde zaten böyle bir sınır kapısı da yok bu arada. Yani Cilve gözünden bahsediyoruz ama paylaştığı fotoğraf e, Çin. E, bununla ilgili ne söylemek istersin? Biraz medyada da e, algılar e, biraz fazla sanki.
Yani ben kişilerden bağımsız olarak genelde e, isteğin, arzunun bu yönde e, olmasını istediklerini anlayabiliyorum. Tabii ki herkes mutlu olduğu yerde barışçıl bir şekilde yaşamasını hepimiz isteriz. E, bu yönde bir arzularını yanlış bilgilerle e, paylaşmaları evet çok sıkıcı. Ben de gördüm o fotoğrafları. Yani o- onu görürken gördüğüm zaman da e, Cilvegözü sınır kapısındaydım. Nasıl yani dedim ve bunu paylaşan ne yazık ki birkaç gazeteci de oldu. E, hem kelimeler hem fotoğraflar, bunları doğru seçmek lazım. Biraz hassas bir ve herkes için de e, sıkıntılı e, veya herkes için hassas bir dönemden geçiyoruz. O yüzden bu tür paylaşımlar e, kendi o arzularımızı, isteklerimizi e, biraz baskılayıp biraz daha serin kanlı düşünmekte fayda var. Senin söylediğin gibi, benim başta söylediğim gibi hani e, bir yoğunluk olduğu gerçek. Bunları fotoğrafta, videolarda da görüyoruz. E, yüzlerde ifade edilebilecek sayıda Suriyeli Suriye'de tarafına geçiş yapıyor. Belki önümüzdeki günlerde artar, belki bir süre e, daha stabil bir hal alır, bilemiyoruz. Ancak Akın var, izdiham. Ben e, zamanda Süleyman Soylu zamandaydı sanırım. E, kapılar açılmıştı. Ben o sırada Hatay'daydım.
Evet.
Hatay'dan direkt atlayıp sınıra gittim. Edirne işte oradaki sınırı bilmiyorum. Kapıkule miydi, İpsala mıydı? Oraya gittim. Evet, orada bir izdiham kelimesini kullanabiliriz. E, akın vardı orada, izdiham vardı. Sınıra yoğun bir şekilde insanlar Avrupa'ya geçmek için akın ettiler. Ama buradaki durum öyle değil. Burada e, ilk etapta hani gelenlerin profillerine de bakınca daha çok e, ya orada ailesinin bir kısmı orada olanlar var. Hani kendisi burada çalışıyordur. Ya buradaki durumdan, hayatından, yaşantısından değil mi? Belki ona karşı yapılan bazı davranışlar mutlu değil. Veya bazıları ülkesini görmek istiyor. Ülkesini özlemiş. Evet, benim de konuştuğum insanlar vardı. Genç, yedi senedir burada. Kendisi şu anda yirmi iki yirmi üç yaşında. E, yani yaklaşık e, işte on üç on dört yaşında belki ülkesini terk etmek zorunda kalmış. Ama Suriye'yi özledim diyor. Yani çok farklı motivasyonlarla gelenler var. Bir de şunu da altını çizmek lazım olur. Yani bu herkes için sürpriz oldu. Ve herkes için sürpriz olan bir noktada da insanların böyle buradaki işte aile ilişkilerini, buradaki ticari ilişkilerini, burada çocukların eğitimlerini, ne bileyim belki ufak da olsa bir konfor alanını hani bırakıp bir anda böyle tası tarağı toplayıp sınırı geçmesini beklemek bence çok iyimser, biraz hani haddinden fazla naiflik gibi geliyor. Bu gerçeğe de uygun değil. Evet, ilk başta gidenlerin bir kısmı az önce dediğim gibi ailesi orada olanlar var. İşte tek kalmış burada ve işte birisi çoban, birisi garson, birisi araba tamircisi. Bursa'dan gelmiş, Mersin'den gelmiş, işte Gaziantep'ten gelmiş. Oradaki Öncü Pınar sınır kapısı biraz güvenlik endişesi e, yarattığı için onlarda. Edirne'den, İstanbul'dan gelenler var. E, bunlar daha çok böyle ikili, üçlü gruplar halinde e, gelenler, bir sırt çantasıyla gelenler. Ama bugün profilin biraz değiştiğini görüyoruz. Bugün biraz daha aileler, aileler de vardı.
Nasıl?
Çoluk çocuk gelmişler. İşte yanlarında alabildikleri kadar eşyaları almışlar. Ama genel olarak bir profil çizmek gerekirse ilk etapta gidenlerin bir kısmı e, orayı biraz e, kontrol etmek, hani ne var ne yok, güvenlik açısından gerçekten her şey e, bahsedildiği gibi mi? Veya işte bağ bahçesi vardır, evi vardır, bir bakalım orada ne oluyor diyenler. Bir kısmı da az önce bahsettiğim gibi zaten burada çok mutsuz olup ya burada bu tırnak içinde rezilliği yaşayacağımıza gider memleketimizde en azından e, yeni sıfırdan bir hayat kurmaya oradan başlarız diyenler de var. Farklı motivasyonlarda da var ama tekrar ediyorum, sınırda yığılmalar, böyle e, e, akın akın bir e, Suriye'ye geçiş hali olmadığının altını çizmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum sana. Şeyi de aslında oraya giriş yaptın. Oradan devam edelim Kazım. Ee, sonuçta orada e, söyleşiler de yaptın. İnsanlardan görüşler de aldın. E, birçok kişiyle de konuştun. E, gelenler ne söylüyor? E, onların duygu durumları ne, nedir sence? E, gözlemlerin neler o konuda?
Tabii herkes ilk başta duyduğunda çok sevindiğini, çok duygu, e, duygulandığını ve e, kendisi adına, ülkesi adına mutlu olduğunu söylüyor. Tabii ki bu konuştuğumuz kişiler sınırı geçmek isteyen kişiler. Hani onun da altını çizeyim. Sonuçta e, ülkesine dönmek isteyen kişilerin duygularından bahsediyoruz. E, oradaki savaşın bitmesinden mutlular. Ama bir yandan da temkinli bir hava var. Çünkü kaygı da duyuyorlar. Evet bitti ama hani ne derece gösterildiği gibi, ne derece anlatıldığı gibi. Ee, az önce saydığım gibi işte güvenlik konusunda sıkıntılar var mı? Ne bileyim bir orada tapusu, evi, şuyu buyu varsa hala yerinde duruyor mu? Ee, biraz o kaygılar, yani gelecek kaygısı çok yoğun bir şekilde yaşıyorlar. Ancak e, gidenler e, yani sınırda olduğumuzun da altını çiziyorum.
Evet.
Gidenler gitmekte kararlı. Birçoğu ilk gece mesela e, sınır kapısı erken kapatıldığı için bir yarım saat erken kapatıldı. O yüzden birçok kişi e, bu sınır kapısında beklemek zorunda kaldı. Onlardan bazılarını Reyhanlı merkezde gördüm. Bazıları gece boyu buradaydı. Ben de saat ikiye üçe kadar kaldım. Sonradan e, otele ge- geçtim. E, ateş yakıp başında durdular ve sabah hani ilk fırsatta geçeriz diye. Buradaki e, buraya gelenler evet kararlı e, geçme noktasında ama birçok kaygı da beraberinde yaşıyorlar. O yüzden biraz da gidenlerin bir kısmı da tırnak içinde hani öncü birlik, keşif e, içinde gidiyorlar.
Hı.
Mevcut duruma bakıp ona göre e, buradaki e, akrabaları, tanıdıkları vesaire e, oraya aldırmak üzere. Bugün karşılaştığım bir çift var, çift değil, abi, abi kardeş. Kardeşi dokuz aylık hamile, on ay on gün sonra doğuracak. E, yanlarında da iki kedi vardı, Mimo ile e, Rasil diye. E, kendisi mesela erkek olan abisi İstanbul'da araba tamiratı yapıyormuş. Kardeşini gönderdi çünkü kardeşinin kocası İdlib'de. E, önce onu gönderip kendisinin planını sordum. Biz de hani altı ay bir sene böyle bir işleri e, rayına sokalım. Biz, ben de dönmek istiyorum dedi. Çünkü hani ailesi orada. Bunun dışında işte Reyhanlı'da esnaflar var çünkü hani Suriyelilerin e, yoğunluklu olarak yaşadığı yerlerde e, ki esnaflar da onlar da e, yine temkinli yaklaşıyorlar. Hani bakacağız eğer durum anlatıldığı gibi ise buradaki e, dükkan artık hani devirme ederiz yoksa bir şekilde böyle git gel yapıp e, sonrasında çalışma izni alıp devam mı ederiz? Çünkü herkes insana plan kuruyor. Çocuğu okulda, kendisinin belki işte ufak bir dükkanı var, belki daha da varlıklı bilmiyoruz. Ee, şimdi onları veya hukuki durumlar olabilir. Yani birçok e, işte az önce başka bir çift e, evliler normalde çocukları da var ancak eşinin kocası Suriye'deymiş. Ee, daha sonra koca Türkiye'ye geliyor, eşine de şiddet uyguluyor. Şimdi yeni kocasıyla beraber kadın ama karşıya geçiş yapamıyor çünkü çocuklardan birinin velayeti hala e, eski kocasında. Yani bu tür hukuki sorunlar da var. Hani bu biraz tırnak içinde uç örnek olabilir ama bugün başka kişilerle de karşılaştık böyle hukuki sorunlar yaşayan. O yüzden insanlar buradaki mevcut e, durumu e, planlayıp e, eko, başta ekonomik ekonomi olmak üzere bir planlama yapıp e, geçiş yapmayı düşünenler çoğunlukta değil. Benim konuştuklarımın arasında çoğunlukta. Bu tabii ki bir Türkiye panoraması çizmiyorum burada. E, buradaki güvenlik e, e, görevlileriyle de konuştum. Onlar da mevcut e, önümüzdeki sürecin daha yoğun olacağı üzerine bir projeksiyonla hareket edip ona göre burada bir e, sistem oturtmaya çalışıyorlar.
Peki e, yavaş yavaş sonuna doğru da geliyoruz da programı. Şunu da merak ediyorum. E, Reyhanlı'dasın. Reyhanlı'daki e, işte e, Türkiye vatandaşları ne düşünüyor? Yani Suriyeli olmayanlar, hiç onlarla konuşabildin mi?
Tabii e, yayının başında da söylediğim gibi Reyhanlı Suriyelilerin çok yoğun olduğu bir yer. O yüzden her ne kadar e, Suriyeli mahallesi tırnak içinde denen bir bölge olsa da çok iç içe geçmiş durumda. Evet, birçok e, esnafla da konuştum. Hani bazıları e, <laughs> e, sokakta konuştuklarım biraz nefret söylemiyle karışık bir şeyler söylüyor. Esnaflar biraz daha gerçekçi düşünüyor. Çünkü onların bir şekilde ticari bağları var, ilişkileri var. Mesela bir esnaftan bahsedeyim. Kendisi işte benim müşterilerimin yüzde ellisi Suriyeli. Şimdi onlar giderse deyip olsun. Yani barış olsun, hani insanlar rahat, huzurlu bir şekilde yaşasınlar da ben müşterilerimi kaybetmeye hazırım diyor. Veya birinin yanında on beş kişi çalışıyormuş. Böyle bir e, işletmesi var. E, onlardan birçoğu Suriyeliymiş. Evet, hani biraz iş gücü konusunda sıkıntı yaşayacağız ama hani e, sonuçta yeni nasıl savaştan sonra bir e, iyi kötü bir sistem e, yaratılıp devam edildiyse e, bu ortamda da e, yeni sisteme ayak uydurup onun şöyle bir örnek vereyim. Birileri de mesela şimdiden hani İdlib'e işte ne bileyim e, diğer bölgelere e, bir e, sefer, hani ya birilerini götürsek etsek yeni iş kolları da açılıyor. Az önce işte çay içtiğim yer burada e, birkaç genç bir araya gelip buradaki yani sınır, hani bu geçiş de kendi e, ekonomisini, kendi e, ortamını yaratıyor diyeyim.
Doğru. Kazım, çok teşekkür ederim. Ya bu yoğun gündemde, yoğun bir günde kırmadın, katıldığın için, bunları aktardığın için bizlere.
Ben teşekkür ederim. Son bir şey söyleyeyim. E, sonuçta savaş olan bir bölgeden kaçmak e, daha kısa sürer.
Lütfen.
Çünkü can güvenliği e, tehlikesi var, canın tehlikededir ve sen ne var ne yok bırakır kaçarsın. Ama şu anda mevcut bir geri dönüş aynı hızda e, olması beklenemez. Çünkü dediğim gibi burada bir can e, tehlikesi yok. O yüzden herkes planlı, programlı ve biraz da güvenli bir şekilde e, geçmeye çalışıyor. Biraz zaman alacaktır bu süreç diye düşünüyorum.
Evet, yani en sağlıklısı da e, tabii insanlar nerede istiyorsa orada yaşasın. Onunla ilgili bir şey e, söylemiyoruz ama e, tabii e, kurulu düzenler, e, senin de az önce verdiğin örnekten yola çıkarsak e, biraz, biraz zaman alacak şeyler aynı zamanda. Tabii gitmek isteyenler için bu geçerli.
Evet değerli izleyenler, izleyenler e, meslektaşımız Kazım Kızıl Cilvegözü sınır kapısından Hatay Reyhanlı'dan Mevzu Derin'e e, bağlandı. E, daha önceki işte format herhalde bir otuz tane program yapmışızdır Mevzu Derin e, formatında, programında. E, galiba ilk defa böyle birebir gazetecilik odaklı bir şey yaptık böyle biraz bu haber oldu aynı zamanda. E, o yüzden bir kez daha teşekkür ediyorum Kazım.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ ol. Evet değerli izleyenler, bu hafta Mevzu Derin'de e, böyle bir e, duruma gittik. Kazım Kızıl'la konuştuk. Direkt sıcak noktadan bilgileri aldık. H T Ş Şam'ı ele geçirdi. Esad Rusya'ya gitti. E, Türkiye'deki birçok Suriyeli de e, memleketlerine dönmek isteyenler için en azından e, bugün e, birçok sınır kapısına gitmeye başladı ki onlardan birisi de Cilvegözü sınır kapısıydı. Tabii Kazım'ın da belirttiği gibi öyle çok yoğun bir e, böyle izdiham şeklinde olmuyor. Mesela ilk gün diyor doksan iki kişi gönüllü bir şekilde geçebildi. Hem kapasite e, meselesi, e, sınırın kapasitesi meselesi, hem de e, tabii her e, gitmek isteyen öyle ben gidiyorum diye de olmuyor. Bakılıyor sonuçta bir e, bazı prosedürler var. Kazım Kızıl'ın da aktardığı gibi bizlere. E, işte trafik cezası var mı, vergi borcu var mı ya da burada herhangi bir adli bir şeye katılmış mı, e, cezası var mı vesaire, bunlara bakılıyor. Sorun olmayan gitmek istiyorsa kimliklerini bırakıp yasal işlemler yapılıp gidebiliyor. Ama tabii ki de şunun da altını çizmek lazım. İnsanlar burada yıllarca E, tabii burada büyüyen çocuklar oldu. E, buraya gelip iş kuran insanlar oldu. Öyle medyada da görüldüğü gibi, gösterildiği gibi akın akın gidilmiyor. Akın akın gidilmemesinden kaynaklı da aslında dezenformasyon içeren e, Photoshop ya da başka ülkenin sınırı kapısı olan fotoğraflarda dolaşımlara girdi. Biraz aslında bu dezenformasyonun, bu algının işte Esad gitti, hemen Suriyeliler gidecek söylemlerinin yani biraz e, gerçekçi olmadığına ilişkin bu sınır kapısından bu yayını da yaptık. Tabii altını bir kez daha çizelim. Hangi insan nerede yaşamak istiyorsa orada yaşasın. Sınırların olmadığı bir dünya dileyelim bugün Mevzu Derin'de. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.